Evet, sıradaki örneğimizde yine bir alan ve burada ne var? Kelebek var. Yani sen üçgende benzerlik konumdaki kelebek ve o benzerliğin genelinde ne kadar iyiysen her gördüğün yerde bunu uygulayacaksın. Hocam nasıl benzerlik yapıyorsun? Paralelliği verdi. Zaten yamukta alt ve üst kenarların paralel olduğunu biliyorsun. Ama zaten sana tanımda veriyor. O yüzden rahat ol. Burada bir benzerlik söz konusu var. O yüzden şu oranları bir yazalım. AB 3K'ymış. DC K iken. Yani senin K bölü 3K'dan 1 bölü 3 diye bir benzerlik oranın çıktı mı kelebekte? Güzel. Şöyle 1 bölü 3 benzerlik oranın çıktı. Peki kelebekte alanlarda benzerlik oranı nasıl uyguluyordun? Benzerlik oranının karesiyle yapıyorduk. Bunu unutmuyorsun. Burada 1 bölü 9 diye bir alanın benzerlik. Tamam mı bu? Alan benzerliği. Alan için benzerlik oranı diyebiliriz 1 bölü 9 diye. Peki 1'e 3 geldiyse şöyle 1'e 3 geldiyse 9'a kaç gelmek zorunda? Tabii ki de 27 gelmek zorunda. O yüzden burasının alanı 27'dir kelebekteki durumdan dolayı. Şurası kelebek olduğu için 1 bölü 3'ün karesi oranındadır alanlar. Peki alan ABCD nedir demiş. Şimdi hocam bundan sonra ne yapacağız? Sen şu kelebekteki 1'e 3 oranını şuraya A'ya 3A oranı diye verebilir misin? Verirsin. A'ya 3 geldiyse 3A'ya kaç gelmek zorunda? 3 katından 9 gelmek zorunda. Sen yamukta şuradaki küçük üçgenlerin alanların birbirine eşit olduğunu biliyordun. Tertemiz bitti. 9, 9, 18, 21, 27 daha ne yapar? 21, 27, 48 yapar. Tüm alan demek ki 48 birimmiş artık. Tamam. Anlaştık mı? Burada bak hep benzerliği anlatmış. Kenarların oranlarına göre yapacaksın alanların oranını ama kelebek gibi hani ya da düz normal Thales benzerliğindeki gibi bir olay varsa karelerini alacaksın, burada unutmuyorsun. Geldim buraya. Adam ikizkenar yamuk demiş. Köşegenler dik kesişmiş. Hemen özellik geliyor aklıma. Neydi? H kareydi hatırlıyorsan alanı hesaplarken. H neydi? Orta tabandı. Çünkü sen burada H'ı şöyle indirdiğinde burası da iki eş parçaya bölündüğü için aslında orta tabanla aynı mantığa giriyordu. O yüzden orta taban dediğimiz adamı bir bulalım. Orta taban 10 artı 4 bölü 2'den 7 mi gelecek? Evet. Alan ne o zaman? 7'nin karesinden 49 gelecekmiş. Bak bu özellikler ne kadar güzel hayat kurtarıyor. O yüzden lütfen dikkat ediyorsun. Geldim buraya.
Burada şimdi orta taban 10 olduğu belli. Bana yükseklik lazım alanımı bulabilmem için. Bilgilerimi okuyorum. Paralellik var, diklik var, orta tabanlıkları falan göstermiş. Bitti. Bak hiçbir şey yok. Ha, benim aklıma bir şey geliyordu. Orta taban her şeyi ikiye böler demiştik, hatırlıyor musun? Alanı da ikiye bölecek, yüksekliği de ikiye bölecek. Yüksekliğin bir parçası buradaysa bir parçasını da yukarıdan aynı birimde yapmayacak mı? İki eş parçaya bölüyorsa, ha, hocam böyle olur mu falan deme. Hani şuradan da şöyle indirebilirsin şöyle görüp. Şurada dikdörtgen oluşacağı için 15'e 15 diye ayırmak zorunda. Orta taban her şeyi ikiye böleri unutmuyoruz. O yüzden burada 15'e 15 yani yüksekliğin 30 oldu. Orta tabanında 10 sa alanın nasıl bulunacaktı? 30 çarpı 10'dan 300 diye bulunabilir. Anlaştık mı? Burada tabii hemen aklımıza bu gelecek. Devam ediyoruz şimdi. Geldim buraya. Unutma, tabanlar iki tane tabana sahipti. Alan parçalama olayında S ve A verme olaylarıyla alakalı sorular tabii ki bunlar. İki tane kenara aitse toplamları kadar değil miydi? Yani bu adam 12 S'e sahip ya da A'ya fark etmez. S öyle bir belirtmek amaçlı koyduğumuz bir bilinmeyen. 4 ile 6'yı topladım. Burası da 10S mi olacak? Tertemiz alan AFED yani 12S bölü 10S'i soruyor bana. Bunun cevabı da 6 bölü 5 gelecek en sade hali. Böyle durumlarda en sade haline getirin. Cevaplarda genelde bu olur. Geldim buraya. Güzel bir soru bu. Şimdi diyor ki CE 2K'ymış BE'ye göre. Ben şimdi tamam taban taban falan bir şeyler görüyorum burada. Ve unutma hani hocam E taban alanını buluruz falan diye düşünme. Neden? 2K'ya K diye paylaştırmış. Burası eğer orta taban şeklinde paylaştırılsaydı evet mesela buradaki üçgenin iki katı tüm yamuğun alanını veriyordu. Yani yarısı kadar olacaktı bu üçgen tüm alanının. Ama böyle bir şey yok. O yüzden burada farklı bir yöntem uygulamak zorundayız. Ben şöyle şuraya dikliği şuraya taşımak istiyorum. Tamam mı? Sen şimdi 2K'ya K'yı burada oranlayabiliyorsan buradaki durumu da oranlayabilirsin. Yani burası 2H'a, burası H olacaktır. Bak buradaki hatta bak benzerliği gördük mü kelebek gibi. 2K'ya K ise 2H'a H diye bir benzerlik oranı oluşturdum. Peki buranın tamamı 6 birim değil mi? 3H 6 ise H 2'dir. O zaman burası 4'tür. Burası 2'dir. Doğru mu? 4'e 2 diye paylaştırıldı. Çok güzel. Şuradaki üçgeni görüyor musun? Bu üçgen geniş açılı bir üçgen olduğu için yüksekliği dışarıdan çizilebilirdi. Bu yüzden yüksekliği 4'tür. Tabanı da 4. 4 çarpı 4 bölü 2'den buradaki alan 4 çarpı 4 bölü 2'den 8 gelecek. Peki tabanın 10, yüksekliğin 2. O zaman buradaki alanın 10 çarpı 2 bölü 2'den de 10 gelecek. Doğru mu? Tamamı. Şimdi 8, 18. Adam sana neyi soruyor? AED'yi soruyor. Yani tüm yamuğun alanından. Tüm yamuğun alanından. Şu 18'i çıkarsam burayı bulur muyum? Evet. Tüm yamuğun alanı ne? Yüksekliğin 6. Doğru mu? Orta tabanın ne? 10 artı 4 bölü 2'den. Bu senin tüm alanın. Tüm yamuğun alanı. Eksi neyi çıkartacaksın? 8 ile 10'un toplamını 18'i çıkartacaksın. Burası 14. 3 ile çarparsam burada sadeleştirme işlemi yaparsam 42'dir. 42 eksi 18'den cevabım 24 gelecektir arkadaşlar. Güzel bir soru. Her şey benzerliğe bakıyor. Dikkat ediyorsun o yüzden. Anlaştık mı? Devam edelim. Aşağıdaki sorudayım. Böyle bir durumda hani açıortaylardan geliyordu da şurası dik oluşuyordu ya. Buradan yapacağız bu soruyu da. Yani biz bu soruya benzer bir soru çözmüştük. Adam sadece alanını soruyor. Dikten iniyorsam buraları 6 süper üçlü oluşturuyordu. Buranın da cevabı 10 sa orta taban ne? 6, yükseklik 10, yamuğun alanı 60'tır diyoruz arkadaşlar. Tamam. Burası orta taban oluyor. Tamam. Devam ediyorum. Geldim. Güzel bir soru. Yine oranlama soruları tabii ki de. Nereden bir başlayalım? Şimdi şu oranlarımızı bir verelim. AB, şimdi 2AB, 3CD, 6FK. Bunlar 6'da birleşeceği için FK'ya K diye veriyorum. CD'ye 2K diye veriyorum. 6'da birleştiriyorum. 2 ile de neyi çarparsam 6 olur. 3'ü veriyorum. AB'de 3K'ymış diyorum. Tamam. Şimdi burada parçalamalarımız çok önemli. Ben şunu şöyle çiziyorum. Şunu da şöyle çiziyorum. Neden böyle yaptığımı anlatayım. İlk başta şuradan şunu çizince şuradaki tabanını ayırmak için yaptım. Hani 2K'ya burası görüyor, 3K'ya burası görüyor. Gördük mü? ACB'yi 3K tabanı görüyor. ADC'yi de 2K tabanı görüyor. En son o işlemle alakalı uğraşacağım. Bak bunu unutma sakın dediğimi. Ve burada bir üçgen oluşturmaya çalıştım ki şuradaki iki tane eşite, yani buraya ne geliyorsa buraya da onun gelmesini sağlayacağım. Ne demek istiyorsun hocam? K'ya S birim alan düşerse.
3K'ya 3S birimde alan düşer mi şurası? Tamamı. Yani burası alan AEB. AEB'ye 3S düşecek. E iki eş parça olduğu için şurası 3S olacak mı? Çok güzel. 3K'ya taban 3K kaç görüyor? 6S görüyor. 3K'ya 6S görüyorsa 2K'ya kaç S görür? 4S görür. O zaman aynı şekilde tabana taban, hani ne kadar taban o kadar alan demiş ya adam. Tabanın 2K ise 4S olacak. F, E, K dediğin adam K, S birim alan. Tüm alan ne? 4, 6 daha 10S'tir. S'ler birbirlerini götürürlerse 1 bölü 10 olacakmış oranı. Anlaştık mı? Diğer videoda devam edelim arkadaşlar.